Erdoğan'ın oyu düştü. Değil mi? Düştü. Cumhur İttifakı'nın oyu genelde düştü. AK Parti iktidar, Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi 2002'den beri girdiği bütün seçimlerdeki en düşük oyunu aldı. %35. 2002'de %34'le başlamıştı. Artırdı, artırdı, artırdı sürekli. Ama şimdi tekrar en başa geri dönmüş oldu. %35. Son seçime göre %42'den %35'e %7'lik bir düşüş. Bu büyük bir düşüştür. Şimdi AK Parti de oylarını düşürdü. Ama bakıyoruz öbür tarafta muhalefetin oylarının artırması gerekiyordu. Artmadı. Ve muhalefetin Cumhurbaşkanı'nın oylarının artması gerekiyordu. O da artmadı. Niçin artmadı? İşte soru burada. Yani o oylar Cumhur İttifakı oy kaybederken, AK Parti oy kaybederken, Erdoğan oy kaybederken muhalefet partisine niçin oylar gelmedi? Ya da Millet İttifakı'na niçin bu oylar gelmedi? Bunu analizini ve tahlilini yapmak lazım. Bunun nedeni şu, Millet İttifakı AK Parti'ye seçmenine, Cumhur İttifakı'nın sosyolojik tabanına çağrıda bulunmadı, mesaj üretmedi. Asıl oradan gelecek oylar çok önemliydi. Çünkü oradan gelecek her bir oyun çarpanı 2 idi. Doğal olarak önemli olan Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin düşen oylarının Millet İttifakı'na doğru kanalize edilmesiydi. Bunlar kanalize edilemedi. Çünkü bu konuda mesaj üretilmedi.